Sevgili hastam, bugün sana gençlik aşısı uygulaması yaptık. Bu uygulamadan sonra dikkat etmen gereken, özen göstermen gereken bazı noktalar var. Bunlarla ilgili bilgilendirmek istiyorum. Bugün sıcak duş almamanı istiyorum. Kompres, masaj vesaire gibi işlem yapılan bölgelere bu tarz işlemleri yapmamanı istiyorum. Bol su içmeni istiyorum. Sadece bugün için değil, bundan sonraki hayatında günlük ihtiyacın olan suyu yaklaşık iki iki buçuk litre vesaire su içmeni istiyorum. Bol su içerek hem yapılan işlemin kalıcılığını ve etkisini arttırıyoruz, hem de genel olarak vücut sağlığı için sağlık düzeninin daha da iyi noktalara gelmesini sağlıyoruz. Bunların hepsi birbirine bağlı. O yüzden su bizim için çok önemli. Bu konulara dikkat etmeni istiyorum. Eğer sana yaptığımız işlem masseter botoks uygulaması ise bu konuda dikkat etmesi gereken şeyler şunlar. Birincisi, masseter bölgesine, yani çene köşesi bölgene masaj yapmanı istemiyorum. Bunun yanı sıra sıcak içeceklerden uzak durmanı istiyorum. Kası birkaç gün dinlendirmeni istiyorum. Yani sakız gibi veya daha uzun süre çiğneme gerektirecek yiyecekler gibi yiyeceklerden biraz uzak durmanı istiyorum. Örnek salata gibi. Bu konularda dikkat etmen gerekiyor.